Merhaba ve hoş geldin. Bugün masamızda Nobel ödüllü fizikçi Kip Thorne ile yapılmış gerçekten de beyin yakan bir röportaj var.
Evet, oldukça derin bir metin.
Kesinlikle. Senin için bu zengin metni didik didik ettik ve amacımız sadece bilimsel gerçekleri sıralamak değil, yani bu metnin satır aralarında saklı olan o büyük hikayeyi ortaya çıkarmak istiyoruz.
Yani o insani dramı.
Aynen, evrenin en tuhaf nesnelerinin peşindeki bir avuç insanın on yıllar süren mücadelesini, şüphelerini, hayal kırıklıklarını ve evet akıl almaz cüretkarlıklarını.
Kesinlikle. Bu sadece kara delikler ve kütle çekimsel dalgalar hakkında bir sohbet olmayacak. Aynı zamanda bilimin kendisinin nasıl işlediğine dair de bir yolculuk olacak aslında.
Nasıl yani?
Yani bazen bir fikrin, bir matematik denkleminin elle tutulur bir gerçeğe dönüşmesinin ne kadar sancılı, ne kadar inatçı bir süreç olduğunu göreceğiz. Ve ne kadar çok insanın ortak çabasını gerektirdiğini.
Harika. O zaman en başa gidelim, her şeyin başladığı yere. Kara delik dediğimiz şey hani bir bilim kurgu fikri gibi duruyor ama kökleri aslında çok daha eskiye dayanıyor, değil mi?
Evet, çok daha eski. Kaynaklarımıza göre Newton fiziğinin zirvede olduğu zamanlarda bile bu fikir birilerinin aklına düşmüş.
Einstein'dan bile önce yani.
Çok daha önce, 1700'lerde John Michell ve Laplace gibi düşünürler basit bir mantık yürütüyorlar.
Nedir o mantık?
Eğer bir nesnenin kütlesini yeterince artırırsanız, ondan kaçmak için gereken hız da artar. Öyle bir nokta olmalı ki kaçış hızı ışık hızını bile geçmeli.
Yani ışık bile ondan kaçamamalı.
İşte bu kadar basit bir fikir. Ama tabii o günün fiziğiyle bunu kanıtlamak falan imkansızdı.
Ta ki Einstein ve genel görelilik sahneye çıkana kadar. Ama işin en ilginç yanı modern hikayeyi başlatan kişi Einstein'ın kendisi de değil.
Değil. Bu detay inanılmaz gerçekten.
Birinci Dünya Savaşı'nda siperlerde savaşan Karl Schwarzschild adında bir asker. Ya bu akıl alır gibi değil. Durumun ne kadar sıra dışı olduğunu anlamak için şöyle bir düşün. Einstein, evrenin dokusunu yeniden yazan o meşhur denklemlerini yayınlıyor ama. Ama kendi denklemlerini çözemiyor.
Kesin bir çözüm bulamıyor, evet, çok karmaşık çünkü. Sonra Almanya'nın Doğu cephesinde, yani top sesleri arasında siperde yatan Schwarzschild, bu denklemleri alıyor, çözüyor ve Einstein'a bir mektup yolluyor.
Denklemlerinizin kesin bir çözümünü buldum diye.
Aynen öyle. Bu, bilim tarihinde eşi benzeri olmayan anlardan biridir gerçekten.
Fakat bu çözüm bir cevap getirmek yerine daha büyük bir kafa karışıklığı yaratıyor. Schwarzschild tekilliği denilen bir problem çıkıyor ortaya. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle bir benzetme yapalım. Hesap makinesinde bir sayıyı sıfıra bölmeye çalıştığında ne olur?
Hata verir. Error.
İşte Schwarzschild'in çözümü de belirli bir yarıçapta, o merkezde tam olarak bunu yapıyordu. Kütle çekimi sonsuz, yoğunluk sonsuz, uzay zaman bükülmesi sonsuz, denklem resmen hata veriyordu.
Bu da fizikçilere pek mantıklı gelmiyor tabii.
Hiç. Einstein dahil herkese o kadar anlamsız, o kadar fizik dışı geldi ki doğa böyle bir saçmalığa izin vermez diye düşündüler. Hatta Einstein bir makale yazıyor, bir yıldızın asla bu kadar küçülüp o hata noktasına ulaşamayacağını kanıtlamaya çalışıyor.
Yani teorinin yaratıcısı bile kendi teorisinin bu sonucunu reddediyor. İnanılmaz bir direnç var. Peki bu çıkmaz sokağı kim aşıyor?
Asıl adımı daha sonra atom bombasının babası olarak tanıyacağımız Robert Oppenheimer ve öğrencisi Hartland Snyder atıyor.
Oppenheimer.
Evet. Yaptıkları şey hem basit hem de dahiceydi. Dediler ki, gerçek bir yıldızın çöküşünü hesaplamak çok karmaşık. İçinde basınç var, nükleer reaksiyonlar var. Biz şimdilik bütün bunları yok sayalım.
Her şeyi basitleştiriyorlar.
Aynen. Sadece kütle çekiminin tek başına ne yapacağını görelim diyorlar. Basıncı olmayan bir toz bulutu hayal ettiler ve denklemleri çözdüler.
Ama bu eleştirilere yol açmış, kaynakta şüphecilerin tabii ki çöker çünkü dışarı doğru itecek basıncı yok saydınız dediği belirtiliyor. Bu ölümcül bir kusur değil miydi?
İlk bakışta öyle görünüyor ama bu aslında müthiş bir stratejiydi. Oppenheimer çözülemeyen karmaşık bir problemi çözülebilen daha basit bir probleme indirgedi. Ve bu basit modelin sonucunda şunu gördüler.
Neyi gördüler?
Sini evrenin geri kalanından kesiyor.
İşte bu, olay ufku, o meşhur geri dönüşü olmayan nokta.
Tam olarak bu. Matematiksel olarak ilk kez gösterilişiydi.
Demek ki bütün tartışmalara rağmen olay ufku fikri masaya konmuştu. Ama anladığım kadarıyla asıl ikna edici darbe bir matematikçiden geliyor. Fizikçilerin tıkandığı noktada sahneye Roger Penrose çıkıyor.
Evet ve bu bilimin farklı disiplinlerden nasıl beslendiğinin en güzel örneklerinden biri. Penrose, diferansiyel topoloji adında o dönem fizikçilerin adını bile duymadığı yepyeni bir matematik dalını alıp bu probleme uyguladı.
Yani tamamen farklı bir alet çantasıyla geliyor tamamen. Ve onun teoremleri o kadar genel ve güçlüydü ki şunu kanıtladı. Yıldızın içinde basınç olsa da, dönüyor olsa da, ne kadar karmaşık olursa olsun, belirli koşullar sağlandığında çöküşün sonunda bir tekillik ve olay ufku oluşması kaçınılmazdı. Yani matematiği fiziğin ama fakat diyebileceği her kapıyı kapatıyordu.
Hepsini. Peki, teorisyenler işlerini yapmışlar. Matematik kara deliklerin var olması gerektiğini söylüyor. Ama bu da daha büyük bir soruyu doğuruyor. Tamamen görünmez, ışıksız ve bizden trilyonlarca kilometre uzaktaki bir şeyi yeryüzünde nasıl bulursun? Nereden bakmaya başlayacaksın bile?
İşte bu hikayemizin ikinci ve belki de en cüretkar perdesi. LIGO projesi. Fikir temelde kulağa bilim kurgu gibi geliyor.
Anlat bakalım.
Birbirinden kilometrelerce uzakta iki ayna tutuyorsun, aralarında bir lazer ışını gidip geliyor. Eğer uzaydan bir kütle çekimsel dalga geçerse, yani uzay zamanın kendisi bir anlığına esneyip sıkışırsa,
Aynalar arasındaki mesafe değişir.
Değişir. Ama ne kadar biliyor musun? Bir atom çekirdeğinden bile daha az bir miktar. Senin görevinde bu akıl almaz küçüklükteki değişimi ölçmek.
Bir saniye, bir atom çekirdeğinden daha küçük bir mesafeyi kilometrelerce öteden ölçmek. Bu kulağa imkansız geliyor.
Aynen öyle. Şöyle hayal et. Sakin bir gölün üzerinde birbirinden kilometrelerce uzakta iki tane hareketsiz tekne var. Çok çok uzaktan geçen bir sürat teknesinin yarattığı minicik bir dalgacık bu teknelere ulaştığında aralarındaki mesafeyi mikroskobik ölçüde değiştirir.
Anladım.
İşte LIGO da aynısını yapıyor ama tekneler yerine ayna, su yerine de uzay zamanın kendisini kullanıyor. Lazer de o mesafeyi ölçen ultra hassas bir cetvel görevi görüyor.
Fikrin kendisi bile bu kadar çılgınken, Kip Thorne gibi projenin en büyük savunucularından birinin bile başta buna inanmaması çok ilginç. Hatta ders kitabına bir alıştırma koymuş.
Evet, biliyorum o hikayeyi.
Öğrencilerden bu fikrin neden çok da umut verici olmadığını hesaplamalarını istiyor. Bu, bir akademisyenin kendi atına karşı bahis oynaması gibi bir şey.
Kesinlikle ama Thorne zamanla ikna oluyor ve Caltech'i bu işe girmesi için zorluyor. Ve Caltech'in attığı adım gerçekten de inanılmaz bir risk.
Ne kadar büyük bir risk.
O dönemde ABD Ulusal Bilim Vakfı yani NSF projeye sadece 56 bin dolarlık bir başlangıç fonu veriyor.
Devede kulak.
Hiçbir şey yani. Caltech ise projeyi hayata geçirebilmek için bugünün parasıyla yaklaşık 14 milyon dolara eşdeğer bir parayı kendi kasasından riske atıyor. Bu sadece bir yatırım değil, bilime yapılmış devasa bir inanç sıçraması.
Tabii, proje sadece teknik ve finansal zorluklarla karşılaşmıyor. İnsan faktörü de var. Kaynaklar, Caltech ve MIT ekipleri arasındaki rekabetten, şüpheci astronomlardan
Evet, kongrede lobi yapıyorlar. Paranın kendi teleskoplarına harcanmasını istiyorlar.
ve projenin ilk lider ekibinin Thorne'un deyimiyle yarı işlevsiz bir troika olmasından bahsediyor. Proje defalarca ölmenin eşiğine gelmiş anlaşılan.
Kesinlikle. Projeyi batmaktan kurtarıp rayına oturtan kişi, direktör olarak atanan Barry Barish oluyor. Ve Barish'in geliştirdiği strateji bence bir yönetim dehası örneği.
Ne yapıyor Barish?
Arkadaşlar, dürüst olalım, inşa edeceğimiz ilk LIGO dedektörleri muhtemelen hiçbir şey bulamayacak kadar hassas olmayacak. Bunu baştan kabul edelim.
Bu fon sağlayan kurumlara yapılacak en kötü sunum gibi duruyor. Merhaba, bize yüz milyonlarca dolar verin, biz de size başarısız olması neredeyse garanti bir makine yapalım.
İşte dehası da burada. Bunu nasıl sattı?
Nasıl satmış peki?
Bu ilk makinayı bir keşif aracı olarak değil, bir öğrenme aracı olarak tasarlayalım. Onu çalıştırırken tüm hataları yapalım, gürültü kaynaklarını öğrenelim, teknolojiyi geliştirelim ve bu tecrübeyle asıl hedefimiz olan çok daha hassas gelişmiş LIGO'yu inşa edelim.
Anladım. Yani aslında başarısız olmak üzere tasarlanmış bir makine inşa etme fikrini kabul ettiriyor.
Aynen öyle. Bu strateji olmazsaydı proje muhtemelen ilk yıllarında iptal edilirdi. Ve yıllar süren bu inanılmaz çaba o tek bir ana yoğunlaşıyor. 14 Eylül 2015. Sinyal, gelişmiş LIGO'nun resmi olarak çalışmaya başlamasından sadece birkaç gün önce geliyor. Kip Thorne'un ilk tepkisi ne olmuş biliyor musun? Bu sahte bir sinyal.
Bu bariz bir şekilde sahte bir sinyal.
Evet, çünkü ekip o kadar temkinli ki sistemi test etmek için ara sıra dışarıdan sahte sinyaller enjekte ediyorlar. Buna kör enjeksiyon diyorlar. Thorne da bunun o testlerden biri olduğunu düşünüyor.
Ama test olmadığı anlaşılıyor.
Anlaşılıyor. İkinci şüphe ise bir hacker saldırısı. Birisi sisteme sızıp bu sinyali yaratmış olabilir miydi?
Bu yüzden de haftalarca süren bir dedektiflik çalışması başlıyor. Ekip keşfi dünyaya duyurmadan önce 100 binden fazla veri kanalını tek tek inceliyor.
İnanılmaz bir iş. Sistemin herhangi bir yerinde bu sinyali taklit edebilecek beklenmedik bir voltaj artışı, bir titreşim, yani bir parmak izi olup olmadığını arıyorlar.
Ve hiçbir şey bulamıyorlar.
Hiçbir şey. İşte o an anlıyorlar. Ellerindekinin evrenden gelen gerçek bir fısıltı olduğuna ikna oluyorlar.
O anın duygusal yükünü tahmin etmek zor.
Kaynakta Ray Weiss'ın hissettiği şeyin derin bir rahatlama olduğu yazıyor. Sadece kendi kariyeri için değil, hayatlarının en verimli yıllarını bu projeye adayan, kariyerlerini bu imkansız görünen bahse yatıran yüzlerce genç öğrenci ve araştırmacı için bir rahatlama.
Thorne'un hissi ise derin bir tatmin.
Tabii, yarım asırlık bir teorik öngörünün ete kemiğe büründüğünü görmek, bu başarının arkasında bir de görünmez kahramanlar var. Sayısal simülasyon ekipleri. Çünkü sinyali görmek bir şey ama o sinyalin ne anlama geldiğini anlamak bambaşka bir şey. Kesinlikle hayati bir roldeler. Gelen o cıvıltı şeklindeki sinyalin örneğin 29 ve 36 güneş kütlesindeki iki kara deliğin birleşmesinden kaynaklandığını söyleyebilmek için elinizde bir katalog olması gerekir.
Bir şablon kütüphanesi gibi.
Aynen. İşte bu ekipler süper bilgisayarlarda aylarca Einstein'ın denklemlerini çözerek on binlerce farklı kara delik birleşmesinin nasıl bir sinyal üreteceğini önceden hesapladılar.
Gelen gerçek sinyali bu katalogdaki şablonlarla karşılaştırarak kaynağın ne olduğunu anladılar.
Ve en çarpıcı detaylardan biri de bu, kaynak bu simülasyonların dalgalar tespit edilmeden ucu ucuna yetiştirildiğini söylüyor.
Evet, bu inanılmaz bir zamanlama.
Yani sinyal birkaç yıl önce gelseydi, onu bu kadar detaylı yorumlayacak yazılıma sahip olmayabilirlerdi.
Aynen öyle. Donanım ve yazılımın bu kadar mükemmel bir zamanlamayla bir araya gelmesi gerçekten büyük şans. Ama artık bu bir şans değil, yeni bir gerçeklik.
Ne demek istiyorsun?
Kütle çekimsel dalga astronomisi, Galileo'nun ilk teleskobuyla gökyüzüne bakması gibi evreni dinlemek için yepyeni bir duyu organı kazandırdı bize.
Yeni bir pencere açtı.
Tamamen yeni bir duyu. Thorne'un dediği gibi ilk zamanlar 6 haftada bir olay görürken şimdi haftada birkaç tane kara delik birleşmesi tespit ediyorlar.
Bu sayede de teorileri test edebiliyorlar.
Kesinlikle. Stephen Hawking'in kara delik mekaniği yasalarını, mesela birleşmeden sonra oluşan son kara deliğin yüzey alanının ilk ikisinin toplamından daha büyük olması gerektiği gibi teorileri %20'lik bir kesinlikle test edebiliyorlar artık. Bu daha önce hayal bile edilemezdi.
Bu inanılmaz hikayeyi tamamlarken geleceğe ve bilimin sınırlarına dair bir notla bitirelim. Kip Thorne, Nobel'i kazandıktan sonra kendisini sadece fiziğe değil, bilimle sanatı birleştirmeye de adamış, Interstellar gibi filmlere danışmanlık yapmış
Yıldızlar Arası, evet, harika bir filmdir.
ve yaratıcı beyinlerle çalışmaktan büyük keyif aldığını söylüyor.
Ve sana üzerinde düşüneceğin son kışkırtıcı bir fikir bırakalım o zaman.
Dinliyorum.
Thorne, röportajda adı ilginç bir şey söylüyor. Stephen Hawking'le girdiği o meşhur bahsi, yani kara delikler bilgiyi yok eder mi etmez mi bahsini aslında hala kaybetmediğini düşünüyor.
Bir dakika, nasıl olur? Hawking yıllar sonra yanıldığını kabul edip bahsi ödemişti ama.
Ödemişti, evet, ama Thorne hala ikna olmuş değil.
Neden peki? Hawking gibi bir dahi bile yanıldığını kabul etmişken Thorne neden diretiyor?
Çünkü Thorne, bilginin kaybolmasının bizim henüz anlamadığımız daha derin bir fizikle, özellikle de mikroskobik ölçekte zamanda geriye yolculuk olasılığıyla bağlantılı olabileceğine dair bir kapı aralıyor.
Zamanda geriye yolculuk mu?
Evet. Kuantum mekaniğinin temel kurallarından biri, bilginin asla yok olmamasıdır. Ama eğer evrende zamanda geriye giden mikroskobik yollar, yani solucan delikleri varsa, bu kural çiğnenebilir. Yani Thorne aslında şunu mu söylüyor? Belki de evrenin temel yasaları sandığımızdan çok daha tuhaftır.
Tam olarak bunu söylüyor.
Kuantum kütle çekimi dediğimiz o nihai teori bizim sandığımızdan çok daha tuhaf şeylere izin veriyor olabilir. Solucan delikleri ve zaman yolculuğu fiziği hala çözülmeyi bekleyen en büyük gizemlerden biri. Bu da evrene dair en temel varsayımlarımızı bile sorgulamamız gerektiğini hatırlatıyor.
Üzerine biraz kafa yormak için hiç de fena bir başlangıç değil.
Kesinlikle değil, ne dersin?